Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, evde vakitler geçireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Sanki burası dünyamış, tamam mı? Minecraft dünyasında vakitler geçireceğim. Bakalım nasıl olacak. İlk başta biz böyle ev yapmamız gerekiyor. Ama evi nasıl yapacağız? Ama ilk başta odun bulmamız gerekiyor ağaçtan. Bir tane de, bir tane de toprak, bir tane de kürek. Evet, kürek, bir tane de kılıç. Kılıçla da zombileri öldüreceğiz arkadaşlar. İlk başta altın bulalım. Altın neyden yapılır arkadaşlar? İlk başta kozalak bulalım. Ondan sonra ışık buluruz. Hadi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan odun toplayalım. Ağaç nerede acaba? Ağaç. Ağaç orada, hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, ağaç burada, görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şuradan da şu ağaçtan kozalak toplayalım. Evet, bir tane kozalak aldık. Ama beyaz almamız gerekiyor. Şimdi de yumurta bulmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, geldik tavuğun yuvasına. Tavuk yok değil mi? Evet. Bakın. Yumurta burada. Ama şöyle bir yumurtamızı alalım. Hadi bakalım. Şimdi o masa, çalışma masamıza gidelim. Evet arkadaşlar, çalışma masamız burası. Şimdi biz şu yumurtanın içini açalım. Civciv yok galiba, evet. Şimdi şu kozalağı içine koyalım. Evet, şöyle koyalım. Evet, koyduk arkadaşlar. Biraz sallayalım. Şimdi şurada da şuraya da koyalım. Biraz uyuyalım. Yatağımıza da geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle yatağımız. Şöyle yatalım. Uyuyalım bakalım. Sabah olacak mı altımız? Oo, sabah olmuş galiba. Ben şimdi geleyim. Hah. Evet arkadaşlar, orada mısınız? Tamam. Şimdi yumurtamızı açalım bakalım altın olmuş mu? Altın olmuş arkadaşlar. Şuraya bakın. Bakın şöyle altın olmuş. Şimdi bu yumurta bize lazım değil artık. Şöyle çöpe atalım. Bakın şimdi de altından altın kılıç yapalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha kozalak aldık ağaçtan. Ben bir tane kozalak aldım. Bakın kozalak. Şimdi şu altına da altını şöyle bir koyalım. Şöyle de Üst altını ezelim. Üstünü saralım. Şimdi bunu da yine yumurtayı alalım çöpten. Böyle bir koyalım. Altına beraber. Şunu da koyalım.
Bir de müzisyen şakası bu. Ee, ara aranın introsunu dinleyin.
Evet, koyacağız. Koyduk, biraz sallayalım. Evet arkadaşlar, açalım. Aha arkadaşlar. Ama küçük kılıç çıkmış. Yine de iyi. Şimdi zombileri öldürelim. Şimdi de akşam olacak, sessiz olun. Kaçma, zombi geldi. Ay, ay. Ay, oh, öldürdüm arkadaşlar, gördünüz mü?
E, şarkının adı ne dedi yönetmen?
Evet. Şimdi sabah oldu arkadaşlar. Zombiler gitti değil mi? Evet, zombiler gitti. Şimdi biz bunu kıralım.
Sarıyla. Bir bir parası vermemek için.
Evet, kırdık arkadaşlar. Yine içinden çıktı, gördünüz. Şimdi biz şunu atalım çöpe.
Prodüksiyon. Prodüksiyona bak abi.
Şunu da. Tamam.
Ama biliyor musun aşağı yukarı elbette biliyorsun da yani beş altı sene
Şimdi şöyle de bir altın bir şey yapalım. Şöyle bir yemek şeyi yapalım. Yemek şeyi.
bir patladı.
Yemek e, masası.
Öyle
Şöyle yemek yerken dökülmesin. Az sonra da yemek alacağız. Kuzudan.
İşin garip tarafı bunu içinde kalmasın.
Canavar.
Yani senin programına söyleyeyim.
Öyle. Evet, şöyle yaptım, görüyorsunuz.
Şöyle acı şeyler konuşuluyordu doksanlarda. Ulan ipini koparan bilmem ne. Hatırlıyor musun?
Şimdi bakalım.
Çok ben çok ya çok ben de gencecik çocuktum ya.
Bekleyeceğiz.
İpini koparan şarkı yapıyor diye vardır ya. Yani sözlere bakın.
Hatta arkadaşlar okus pokus yapalım. Okus pokus.
O sıralar. Hepsini dinledim.
Evet, oldu.
Dedi ki
Evet arkadaşlar. Şöyle de altında altın kalmış, çıkartalım.
ona çok ayıplanıyorum ben.
Şimdi biz de koyunlardan yemek arayalım.
Biliyorlar işte
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk başta suyumuzu alalım. Şöyle gördünüz.
bir parti var. Biz daha yirmi
Suyumuzu şöyle masaya bırakalım. Şimdi başka yiyecekler de alalım. Evet arkadaşlar, yemeği aldım. Şöyle bakın, yiyeceğim.
Söyleyebilir miyim? Ben Sezen Bey'i tanıyorum yani. İsmini de tavrı değiştirdim. Böyle müzikler tutmaz dedi. Böyle müzik
Evet arkadaşlar, yerim çok güzeldi.
O işte bir tane albüm
Ee, az sonra videomuz bitecek. Şimdi de silah bulalım.
Ben de ondan da aldık abi yani.
Hadi gelin.
Komik değil.
Evet arkadaşlar, geldim. Bakın silahımı yap buldum.
Evet, son, son.
Şimdi herkesi öldüreceğim, zombileri.
Los Lobos'tan
Aa, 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 aa. Aa, Evet arkadaşlar, hepsini öldürdüm. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın. Bu, bugün sizden otuz iki bin beş yüz bin like bekliyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.